Herkese merhaba, ben Emirhan.
Herkese merhaba, ben de Samet.
Bugün Planetside 2 oynuyoruz. Şu an gördüğünüz Samet Sniper. Onu mangaya davet edeceğim şimdi. Bu arada mangaya davet etmeyi de göstermiş oluruz. Şimdi onu hem birlikten davet edebilirim, hem de başka bir yerden davet edebilirim. Çişko mangaya davet et dedim. Şu anda mangaya daveti kabul etti. Gördüğünüz gibi üzerinde yeşil yazıyor ve haritada da onu görebiliyorsunuz. Neyle gidelim Samet?
Kurtarıcı alayım mı?
Olur. Kurtarıcı 3 kişilik uçak bu arada. Evet, Samet uçağı aldı. Hafif taarruzum ben. Neredesin?
Oradayım.
Heh, gördüm. İndir uçağı. Tamamdır. İşte uçağı mesela şu anda Samet kullanıyor. Ben uçaktan ateş edebiliyorum. Oyun bu yönden çok güzel. Çektiğimiz serinin ismi 2 Kahraman 1 FPS olsun bence.
Güzel olur.
Aynen. Şimdi şu taraftan gidelim bakalım. Hop, hop. Buralar bizim. Haritaya bir bakayım bu arada.
Tamam.
Birisi beni Skype'tan mı arıyor? Ne oluyor? Neyse, bakamayacağım artık. Haritanın şu kadarlık kısmı bizim. Dün biraz daha azdı. Yükselme var ya. Aa, düşman bölgesindeyiz. Tavriç kalesindeyiz şu anda. Burada bizim...
Emirhan buraya basak mı?
Basalım bence ya. Burada bizim bir tane adam da var hem. Devam edelim. İndir aga. Müsait bir yere. Müsait bir yerde kalalım. Kastı birazcık ya. Ay. Neredesin aga, hemen alalım burayı biz.
İndi.
Fetihler yapalım.
Uçağımı kimse vurmaz değil mi?
Yok yok, aşağı gel.
Tamam.
Burada kimse yok ya. Kimse vurmaz ya.
Ben görünmez olayım da.
Rahatız.
Bizim sandırırımız var sanki.
O ben aşağı yap buraya.
Tamam. Bu çok iyi.
Aşırı yükleme yap hemen.
Emirhan hackleme nasıl yapılıyordu?
Hackleme E'ye basınca. E'ye basıp terminali hackleyebiliyor. Ve terminal bizim oluyor. Kuş da var ya, gevezeleşti daha. Bizim elemanlar buralarda. Sus be. Kuşum gevezeleşti. Sussana lan.
Uçabiliyorum ben bu arada. Aa, aga burada düşmanlar buraya şey koymuş.
Ne?
Taret.
Eyvah. Arkamdan biri ateş ediyor gibi geldi.
Yo, ben şu anda ateş ediyorum da. Vuruldu mu?
Hayır.
Bıçaklayalım. T'ye basıp bıçaklayabiliyorsunuz. Evet, patladı. Çok güzel. Patlaması iyi oldu. Tamam, evet, aşırı yüklemeyi tamamladı. Bu görüntü ayarını birazcık daha mı düşürsem? Video çekerken kasıyor. Sussana lan.
Of, uçağımı patlatıyorlar.
Aga 2 dakikada.